Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde fonksiyonun tersini göreceğiz. Kaynağımız Soru Kalesi 10. sınıf Her Soru Bankası. Sayfamız 38. Buyurun başlayalım. F, A, B birebir ve örten bir fonksiyon. I da birim fonksiyon olmak üzere F bileşke G, G bileşke F, I'ye eşitse arkadaşlar. Bu eşitliği sağlayan G fonksiyonuna F fonksiyonunun bileşke işlemine göre tersi denir ve G eşittir F'in tersi ile ifade edilir. Yani F ile F'in tersinin bileşkesi arkadaşlar bize neyi verir? I'yı. O zaman F'in tersini bulmak demek aslında F ile kimin bileşkesi bize I'yı veriyorsa onu bulmak demektir. F ile kimin bileşkesi I'yı veriyorsa o fonksiyonu bulmak demektir. Şimdi F A'dan B'ye fonksiyonu nasıl fonksiyon olacakmış? Birebir ve örten. Birebir olması F'teki tanım elemanları farklı görüntü elemanlarına gitmesi demektir. Örten olması da görüntü kümesi değer kümesini örtmesi. Yani değer kümesinde açıkta eleman kalmaması demektir. F fonksiyonu x'i y'ye götürürken f'in tersi de arkadaşlar y'yi x'e götürür. F fonksiyonu a'dan b'ye giderken f'in tersi de b'den a'ya gider. Şu kural çok önemli. F fonksiyonu a'yı b'ye götürüyorsa f'in tersi de b'yi a'ya götürür. Bu sayısal olarak düşünülebileceği gibi mesela f2 3 ise f'in tersi 3 2'dir. X'li bir ifade olarak da düşünülebilir. Mesela f2x artı 5 eşittir diyelim ki 5x ise yine f'in tersi iç dış yapıyorum bakın. Neye götürür beni? 2x artı 5'e. İçindekinin dışına, dışındakini içine aldığın zaman fonksiyonun tersini almış olursun. Ters fonksiyonu bulmak için fonksiyon y'ye eşitlenir. O eşitlikten x çekilir. Sonra x yerine f'in tersi, y yerine de x yazılır. Örnekleyelim. Mesela fx eşittir. Diyelim ki 2x eksi 3 fonksiyonu ve bana f'in tersini soruyor. Yapacağım şey şudur. Fx dediğim şey sonuçta y'dir. Ben fonksiyonu önce y'ye eşitleyeceğim. Oradan da x'i yalnız bırakacağım. X'i yalnız bıraktıktan sonra da arkadaşlar x gördüğüm yere f'in tersi yazıp y yerine x yazıp f'in tersini elde edeceğim. Fonksiyonun tersini bulmak aslında x'i y cinsinden yazmak demektir. Bu ifade birazdan karşımıza çıkacak bir yerde, orada üzerinde duracağım arkadaşlar. Peki pratik olarak fonksiyon tersini bulmanın yolları var mı? Bazı fonksiyonlar için var. Mesela şöyle doğrusal fonksiyonlar için var arkadaşlar. Ax artı b şeklinde ise tersini x eksi b bölü a diye bulabilirsiniz. Mesela 2x eksi 3'ü az önce yaptık mesela. Tersini bulurken 2'yi paydaya atıyorsunuz. Şu katsayıyı paydaya atıyorsunuz. X'i yazıyorsunuz sonra. Aradaki işareti değiştiriyorsunuz. Olay bu. Yani 2 paydaya gidiyor.
Eksi de neye dönüyor? Artıya. Mesela 5x artı 6 olsun. 5'i paydaya atıyorsunuz. Gitti 5. X aradaki işaret de neye dönüyor? Eksiye dönüyor arkadaşlar. Aradaki işaret değişiyor. Mesela x eksi 2 gibi bir ifade olsa bunun tersi direkt x artı 2'dir. Çünkü başındaki 1 paydaya gitse de bir şey değişmez. X artı 3 gibi olsa bunun tersi x eksi 3 gibidir arkadaşlar. Başında 1 olduğu için bir şey değişmez. Hocam kesirli olursa ne olur? Şöyle. Üstteki x'in katsayısıyla alttaki sabit sayı yer ve işaret değiştirir. A buraya eksi A geçer. D de buraya eksi D geçer. Evet, örnekte olduğu gibi. Örnekleyelim bunu da yine. 2x artı 3 bölü 5x eksi 7 olsun ya da artı 7 olsun mesela. Tersini alırken şu olacak. Bu 2 aşağıya geçecek. 5x eksi 2. Neyin yerine geçti? Sabitin yerine. Nasıl geçti? İşaret değiştirerek geçecek. Artı 7 de onun yerine geçecek. Nasıl geçecek? O da işaret değiştirerek. Eksi 7x artı 3 olarak geçecek arkadaşlar. Herkes kendi işaretini değiştirerek geçiyor yani. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tersi yanlış bulunmuştur? X artı 2, x eksi 2'nin tersi midir? Evet, x eksi 2 ifadesinde katsayı 1'dir. Paydaya geçerse 1. Aradaki işaret de değişir. X artı 2 olur. Doğrudur. 2x'in tersi x bölü 2 midir? 2x ifadesinde 2 paydaya geçerse 2. X. Bundan sonra 0 var. O da eksi 0 da olsa değişen bir şey olmaz. Yine x bölü 2'dir. Doğru. 3x eksi 5'in tersi 3x eksi 5 olursa 3 paydaya geçti. Aradaki işaret de değişti. X artı 5 doğru. Küp köklü olursa pratik kural yok. Pratik kural ya doğrusal olacak. Şöyle arkadaşlar. Ya da ne olacak? Ax artı b bölü cx artı d şeklinde kesirli bir ifade, rasyonel bir ifade olması lazım. Ya böyle ya böyle. Bunlarda kural var. Böyle küplerde, karelerde kural yok. Ne yapacağız hocam onlarda? Onlarda normal klasik çözüm yapacağız. Neydi hocam klasik çözüm? İfadeyi önce y'ye eşitleyeceğim. X'i yalnız bırakacağım. Evet, atıyorum diğer tarafa. Hocam karşıma küp geldi. Ne yaparım? Her tarafın küpünü alırım. Yani küp kökü yok eden şey küptür. Kare kökü yok eden şey karedir. 3 ile bu 3 gider. X kalır. X de buradan y eksi 1'in küpü olur. Burada artık yapacağım şey x gördüğüm yere f'in tersi yazıyorum. Y gördüğüm yere de x yazıyorum arkadaşlar. X eksi 1'in küpü olacak tersi. Doğrudur. Demek ki yanlış olan bu. Neden yanlış olduğunu da görelim. Şu 2 aşağıya nasıl geçmesi lazımdı? Eksi 2 geçmesi lazımdı. Şu 1 de yukarıya nasıl geçmesi lazımdı? Eksi 1 diye geçecekti ve eksi 1x olacaktı mesela burası. F fonksiyonu için f'in tersi 4 kaçtır? Arkadaşlar tersini alırsak Ne yapar? Üstteki 3 aşağıya eksi 3 diye geçer. X eksi 3. Aşağıdaki eksi 2 de yukarıya geçer. 2x artı 5. Buradan da f'in tersinde 4 ne olur? 2 4'ün 8 artı 5 o 13 gelecek. 4 eksi 3'ten o da 1 gelecek. 13 çıkar. Hocam benim kafama bir şey takıldı burada. O da şu. Hocam bunlar ne alaka? Arkadaşlar bu fonksiyonu tanımsız yapan değerdir. Bakın şu 2 fonksiyonda yerine konsa şu paydayı ne yapar? 0 yapar. O zaman payda 0 olduğunda tanımsız olur. O yüzden ne yapılmış? Tanım kümesine atılmış. Tamam hocam bu ne? O da ters fonksiyonu tanımsız yapar. Bak şuraya. Paydaya koyduğun zaman 3 eksi 3'ten 0 yapıyor. Paydayı 0 yaptığı zaman da ne oluyor bak şimdi. Yukarıya da koymuş olsan 2 kere 3 artı 5 aşağısı 0 oldu. 11 bölü 0. O da ne oldu? Tanımsız oldu. Şu kısımları da kullandığımız, bunların da gerekli olduğu sorular olacak. Mesela bu soruda olduğu gibi. F fonksiyonu birebir ve örtendir. Birebir ve örten olması fonksiyonun tersinin var olduğunu gösterir. Ve bu sorunun fonksiyonun tersiyle ilgili olduğunu da gösterir arkadaşlar aynı zamanda. 1 ve 2 verilmiş. Bu 1 niye atılmış? Demek ki f1 tanımsızdır. O yüzden atılmış. Şu 2 niye atılmış? O da f'in tersinde 2 tanımsız yapıyor demektir. O yüzden atılmış arkadaşlar. Tanımsız olması demek kesirli ifadelerde paydanın 0 olması demektir sevgili arkadaşlar. Şimdi 1'i koyarsak fonksiyonda, yani payda kısmına koymamız yeterlidir bakın. 1 artı m eşittir 0. M de buradan ne olur? Eksi 1. Peki fonksiyon tersini de alalım. Tersini de koymak için tersini almaya ihtiyacımız var. M, n'nin yerine geçer. Eksi mx olarak. N de m'nin yerine geçer. Eksi n olarak. Buradan da paydayı 0 yapan değerin 2 olacağını biliyoruz. 2 eksi n eşittir 0'dan 2 eşittir n olur. M1, n de 2 toplamı da 1 olarak bulunur. Bu sefer tersinden sormuşlar bu soruyu. F fonksiyonu birebir ve örten, yani f'in tersi var. Yani soru da ters fonksiyonla ilgili. Şu m paydayı 0 yapan değerdir. X artı 4'ü 0 eşitlersem x buradan eksi 4 gelir. Demek ki m oradan eksi 4'tür. Fonksiyon tersini alırsak, bakın burada tersini alırken bir cinlik var arkadaşlar. O da şudur. X'i mahsus bu tarafa koymuşlar. Aslında x'i bu tarafa koyarsak daha rahat göreceğiz. Yani eksi 3x artı 5 bölü x artı 4 olarak yazarsak daha rahat görürüz. Alttaki sabitle üstteki katsayıyı değiştirecektik biz. Burada yanılsın diye sanki 4 ile 5'i değişecekmiş gibi görünüyor. Halbuki alttaki sabitle üstteki x'in katsayısı yer ve işaret değiştirecek. 4 yukarıya eksi 4 olarak geçer. Eksi 3 de aşağıya artı 3 olarak geçer. Dolayısıyla burada paydayı 0 yapan değer Eksi 3'tür. Öyleyse n de eksi 3'tür. Arkadaşlar şu normal fonksiyonu tanımsız yapar. Paydayı 0 yapar yani. Bu da ters fonksiyonu tanımsız yapar. Ters fonksiyonun paydasını 0 yapar. M eksi 4, n de 3. Öyleyse m ile n'nin çarpımı 12 gelir. Arkadaşlar f fonksiyonu a'yı b'ye götürüyorsa f'in tersi de b'yi a'ya götürür. Bu sayısal ifadeler için olduğu gibi x'li ifadeler için de geçerli. F'i vermiş ama f'in tersini istiyor. Hemen dıştakini içe, içtekini dışa yapıyorum. Dıştakini içeri alırsam almanın bedeli ne olur? Fonksiyonu terse döndürmek olur. O da dışarıya çıkar. Ve şu ifadenin, pardon şuranın artı olduğunu gördüm şimdi. Şuranın 5 olmasını istiyorum. 2x artı 1'in 5 olması için x'in 2 olması lazım. Öyleyse f'in tersinde 5, x'e 2'yi koyarsam 2 eksi 2'den cevap 0 olarak bulunur. Verilen ifadede bileşkeyi açıyorum. Her zaman bileşkeyi açarak başlıyorum. Bileşke varsa arkadaşlar. G eksi 2 istiyor. O zaman hemen iç dış yapıyorum. Dıştakini içeri alıyorum. Artık normal fonksiyon dönmüş oluyor böylece. Tersi varsa normale, normal varsa tersine yani. İçerinin eksi 2 olmasını istiyorum. Öyleyse x'e buradan 1 vermem gerekir. G eksi 2 elde ederim ben 1 vererek. 1 verirsem oradan da 6 gelir. Demek ki şu 6. Şimdi benden f'in tersinde 6'yı istiyor. Peki f'in tersinde 6'yı bulmak istiyorum ama f var elimde. Ne yaparım? İçtekini dışa, dıştakini içe. F'in tersinde x artı 1 eşittir x kare artı x artı 2 yapar. Şuranın 6 olmasını istiyorum. Öyleyse x'e 5 verelim. F'in tersinde 6 değeri de arkadaşlar. 5'i verirsem 25, 5, 2, cevap 32 çıkar. F r eksi 3 bölü 2'den r eksi 1 bölü 2'ye ve x bu şekilde verilmiş, f'in tersi nedir? Aslında ters fonksiyonu bulmak demek x'i y cinsinden yazmak demekti. Yani x'i fx cinsinden yazmak. Bakın şimdi fx sonuçta y'ye eşit mi? Şuradaki fx y. Yani y artı 2 bölü 2y eksi 3. Ve adam x'i aslında y cinsinden yazmış mı? Yazmış. X'i y cinsinden yazdıktan sonra ne yapardık biz? X gördüğümüz yere f'in tersi yazardık. Y gördüğümüz yere de x yazardık. Ve böylece ters fonksiyonu bulmuş olurduk. İşte ters fonksiyon aslında budur arkadaşlar. X artı 2 bölü 2x eksi 3. Bir tane daha. F'in tersini bulmak demek x'i y cinsinden yazmak demekti. X'i y cinsinden. X'i y cinsinden yazmak için x'leri bir kere sol tarafta bir araya toplamamız lazım. X, y. Şu 3x'i bakın sol tarafa alıyorum. Eksi 3x. Bütün x'ler solda olacak. Diğer ıvır zıvır yani x olmayan şeyleri diğer tarafa atarım. Burayı da x parantezine alırım.
2y artı 2 yapar. Oradan da x'i yalnız bırakırsam sevgili arkadaşlar 2y artı 2 bölü y eksi 3 elde edilir. İşte x'i yalnız bırakınca artık bu f'in tersi olarak yazılır. Y gördüğüm yere de x yazılır. Ters fonksiyonu bulmuş olurum. Demek ki ters fonksiyonu bulmak x'i y cinsinden yazmak demektir arkadaşlar. Doğru cevap hangisinde? D'de. Ters fonksiyonun bazı özellikleri var. Şunu zaten öğrendik. Fonksiyon tersinin tersi yine kendisi olur. Bu gayet açık bir şey. F ile f'in tersi bileşke yapılınca neyi verir bize? Birim fonksiyonu verir. Şu önemli bakın. F bileşke G'nin tersini alırken arkadaşlar şuraya büyükçe yazayım. F bileşke G'nin tersini alırken şunlar yer değiştirerek ters alınır. Yani G'nin tersi bileşke F'in tersi olur sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli. Yine F bileşke G H'a eşitse ve sen F'i istiyorsan F bileşke G H'a eşit ve sen F'i istiyorsun. O zaman bu G diğer tarafa atılır. G diğer tarafa atılırken şuna dikkat edilir bakın. F ile G'de G sağda mı solda mı? G F'in sağında değil mi? G F'in sağında. O zaman burada da sağ tarafa geçer. Yani F eşittir H'ın sağına geçer. Tabii geçerken tersi alınıyor. Mesela F ile G ifadesinde. Diyelim ki ben G'yi yalnız bırakmak istiyorum. Peki bu F G'nin sağında mı solunda mı? F solda. O zaman bu tarafa geçerken de sola geçer. Yani F'in tersi bileşke H olur. Tabii geçerken yine tersi olarak geçiyor. Ona dikkat edeceğiz. Bize F bileşke Gx verilip Fx isteniyorsa, yani F'in içinde diyelim ki 2x eksi 5 diye bir ifade verdi. Bize fx'i istiyor. O zaman şunu yapacağız. Şu ifadenin tersini koyacağız yerine. F bileşke gx verilip fx istendiğinde verilen fonksiyonda x yerine g'nin tersi yazılır. G dediğimiz şey bu. Yani gx şu anda burada 2x eksi 5. X gördüğüm yere ben ne yazacağım? Bunun tersini yazacağım. Bunun tersi nedir? X artı 5 bölü 2'dir ters fonksiyonu. Bu ters fonksiyonu gelip şurada yerine yazarsam bakın ne oluyor? F içinde 2 çarpı x artı 5 bölü 2 eksi 5 oluyor. Şu götürüyor. Artı 5 eksi 5 de götürüyor. Ve kabak gibi fx kalıyor. Demek ki içeriği yalın yapmanın yolu nedir? Şu içerideki fonksiyonun tersini tekrar x yerine yazmak demektir arkadaşlar. F ile f tersin grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Yani f fonksiyonu grafiği şöyle bir şeyse y eşittir x doğrusu biliyorsunuz birim fonksiyondur aynı zamanda. Öbürünün grafiği de böyle olacak. Birbirine göre simetrik. Şunlar birbirine eşit uzaklıkta. Bu burayı nerede kesiyorsa bu da onun simetriği bir yerde keser arkadaşlar.
Evet, F ile F'in tersi birim fonksiyonu verdiği için böyle oluyor. F ve G birebir örten fonksiyonlardır. Bize şöyle bir şey soruyor. Önce bunu bir açalım. Her zaman bileşke açıyorum. Tabi burada şu tersi içeri dağıtırken değişim olacak ama o değişim olurken de fonksiyonların yeri değişecek arkadaşlar. Hatırlayınız, F bileşke G'nin tersini alırken ne yapıyorduk? G'nin tersi bileşke F'in tersi yapıyorduk. Öyleyse burada da içeri dağıtacağız ama tersinin tersi kendisi olma durumlarına dikkat edeceğiz. G'yi sola alıyorum. G'nin tersi olarak bileşke. F'in de tersinin tersi ne olacak o da? F olacak. Normalde F'in tersi olacaktı ama burada F'in zaten tersi olduğu için tersinin tersi alındığı için F oldu. Peki oradan da G'nin tersi içinde F eksi 2'yi istemiş. Benden istediği şey bu. Evvela F eksi 2'yi bulacağım. F'te eksi 2 olması için şurada x'e koymam gereken değer 1'dir. Ve bu 1'i burada koyarsam da 1 artı 1'den ne gelir? 2. F eksi 2 bu. O zaman sonuç olarak benden istediği şey şu anda G'nin tersinde 2. G'nin tersindeki gelmesi için de geleceğim. Şu ifadede iç dış hareketi yapacağım. Yani dıştakini içeri alıyorum. G'nin tersinde x eksi 2. İçtekini de dışarı atıyorum. X küp artı 1. Ve şuranın 2 olması için diyorum. X'e vermem gereken değer 4'tür. 4'ü koyarsam yerine 4'ün küpü artı 1'den 65 elde edilir. F r eksi 2'den r eksi 2'ye fx 2x artı 1 bölü x eksi 2 olduğuna göre bu bileşke işleminin sonucu kaçtır? 99 tane f olması burada f'leri tek tek koyacağımız anlamına gelmez. Mutlaka bir götürme olacaktır arkadaşlar. Fonksiyonu bir inceleyelim. Fx 2x artı 1 bölü x eksi 2 vermiş. Ve tersini alalım, bakın ne göreceksiniz şimdi. Eksi 2 yukarıya artı 2 geçecek. 2x artı 1 olur. Yukarıdaki artı 2 de aşağıya eksi 2 gelecek. Yine x eksi 2 olur. Bakın tersiyle kendisi birbirine ne oldu arkadaşlar? Eşit oldu. Ha, o zaman buradaki bazı f'lerin yerine f'in tersi yazabilirim. Mesela birkaç tane götürelim şöyle. F, F, F diye gidiyor değil mi? Mesela şu f'in yerine f'in tersi yazsam yazabilirim. Çünkü eşit. Bu f'in yerine f'in tersi yazsam yazabilirim, eşit. Peki f ile f'in tersi birbirini götürmez mi? Götürür. Bu da götürmez mi? Götürür. Demek ki bu 99 tane f içerisinde her iki tane f birbirini götürecek. 99 tane f'te 98 tane f birbirini götürür o zaman. Bir tane f kalır. Bir tane f kalırsa o zaman bana f3'ü sormuş olur. F3'ü de nasıl bulurum? X yerine 3 koyarak bulurum. 2 3'ün 6 1 daha 7. 3 eksi 2'den 1. Cevap 7 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Böyle bir sürü f'in olduğu sorularda ikişerli olarak birbirini götürür. Tek bir tane f kalır arkadaşlar. Dikkat.
Fog'u vermiş. G eksi 1 bileşke H'ı vermiş. F bileşke H'ı soruyor arkadaşlar. Peki burada bir G'nin tersi var ve G var. Bunların da yok olması lazım. G ile G'nin tersi arka arkaya gelse zaten birbirini götürmez mi arkadaşlar? Birim fonksiyon olur. Birim fonksiyon da biliyorsunuz etkisizdir. Yani her elemanı kendisine götürür. Peki şuradaki G'yi görüyorum sonda. Bu da G başta. Onları arka arkaya koysam mesela şöyle yapsam. F bileşke G, bileşke G'nin tersi bileşke H. Şöyle peş peşe gelse bunlar birbirini götürür ve ne elde edilir? F bileşke H elde edilir. İşte ipucu bu. O zaman ne yapmam lazım? Şu alttakini sağa, üsttekini sola koymam lazım. Bak şurada olduğu gibi. Bu sol, bu sağ. Ve bileşke ne yapılıyor? Sağdaki soldakinin içine konuyor. Sağdaki 4x artı 3. Soldaki 2x eksi 5. 4x artı 3'ü ben ne yapacağım o zaman? 2x eksi 5'in içine koyacağım. Hadi koyalım. 2 parantezinde 4x artı 3 eksi 5. Evet. Dağıtırsam 8x artı 6 eksi 5. O da 8x artı 1 olarak bulunur. Olay bu. İpucunu çözdük. G bileşke G'nin tersi birim fonksiyonu veriyor arkadaşlar. F'in tersi bileşke G H'a eşitmiş. G'nin tersi nedir? İfadeyi şöyle bir yazalım. F'in tersi bileşke G eşittir H. Ben G'nin tersini istiyorum. Önce bir G'yi bulmam lazım. G'yi bulmak için G'yi yalnız bırakıyorum. F'i o zaman diğer tarafa atacağım. Bakın G'nin solunda değil mi arkadaşlar? Bu ifade. Solundaysa bu tarafta da yine solda olmalı. Yani H'ın solunda olmalı. H sağ tarafta olacak. Bileşke burada olacak. H'ın sonuna geçecek F. Burada F'in tersi ise diğer tarafa tabii ki F olarak geçiyor. Peki hocam ben G'nin tersini istiyorum. O zaman her tarafın tersini alacağım. Alalım. G'nin tersi eşittir. Ters alırken yer değişiyor biliyorsunuz. H'ın tersi bileşke F'in tersi olur. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Bize F içinde bir şeyler verilip de F'in yalın halini istiyorlarsa o zaman şu içindeki ifadenin tersini yazacağız. Mesela içinde x artı 1 var. Bunun ters fonksiyonu nedir? X eksi 1'dir. O zaman x gördüğüm yere ben x eksi 1 yazarsam bakın ne oluyor? Artı 1 de hemen yanında. Bunlar birbirini götürüyor ve neye dönüşüyor? X'e. O zaman şurada geleceğim. X gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. Yazarsam bakın ne oluyor? Evet. Fx oluyor. Devamında da yazıyorum. X gördüğüm yere x eksi 1 yazmıştım. Ona dikkat. Evet. Toparlarsak x kare eksi 2x artı 1 tam kare açılımını biliyorsunuz diye düşünüyorum artık.
Buradan da toparladığımız zaman şunlar götürür. 4, 5, 2 çıktım. 3. X kare artı 3 olarak bulunur arkadaşlar. Bir tane daha var. Fx fonksiyonu hangisine eşittir? Şimdi içinde bir sürü ifade var. Ve ben bunun yalın olmasını istiyorsam içindeki ifadenin tersini yerine yazmam lazım. İçindeki ifade bu. Bunun ters fonksiyona bakıyorum. Artı 2 yukarıya eksi 2 olarak alıyorum. Yukarıdaki artı 1'i de aşağıya eksi 1 olarak alıyorum ve bu oluyor. Benim o zaman x gördüğüm her yere bunu yazmam lazım. Şu içeride x gördüğüm yere bunu yazarsam artık burası x'e dönüşecek. Yani şurada x gördüğüm yere ben, tabi buradaki her x gördüğüm yere şöyle ne yazacağım? Eksi 2x eksi 2 bölü x eksi 1 yazacağım. Ve neye dönüşecek artık içerisi x'e. Aynı şeyi karşı tarafta da yapacağım. Biraz zahmetli bir soru tabii ki. Eksi 2x eksi 2 bölü x eksi 1 artı 1. Dikkat ediyorum. Eksi 2x eksi 2 bölü x eksi 1 eksi 1. Toparlarsak bunu buraya attık. Üsttekiyle birleştireceğim. Eksi 2x eksi 2 artı x eksi 1 bölü x eksi 1 ki bu paydalar birazdan gidecek. Eksi 2x eksi 2. Bunu da yine buraya atarken dikkat edin. Orada eksiyle çarpma da var. Eksi x artı 1 diye bölü x eksi 1. Şu paydaları atalım. Ters çevirip çarpınca gidecek. Amele gibi işlem uzatmayalım. Toparlarsak burayı eksi x eksi 3. Toparlarsak aşağıyı eksi 3x eksi 1 yapar. Hem yukarıda bir sürü eksi hem aşağıda bir sürü eksi var. O zaman payı ve paydayı eksiyle çarpalım. Hem payı hem paydayı çarpınca hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. 3x artı 1 gelir. Yani x artı 3 bölü 3x artı 1 aradığım cevaptır. İçeriği yalın yapmanın yolu içerideki ifadenin tersini bütün x gördüğüm yerlere yazmak. Bu cümleye dikkat. Evet, çok şık bir soru var arkadaşlar. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu bu ve bu eşitliklerini sağlamaktadır. Buna göre kaçtır? Evvela şu içerisinde ax artı b gibi bir ifade var. Aslında bir gx yani o. Ben burayı x haline dönüştürmem lazım. Bakın burada normal fx gibi yani. Nasıl dönüştüreceğim? Ax artı b'nin ters fonksiyonunu yazacağım. Bunun ters fonksiyonu artık öğrendik. X eksi b bölü a'dır. O zaman içeride bunu yazdığım zaman artık burası x'e dönüşecek. Ve burada x yerine yazıyorum. X eksi b bölü a. Bakın şurada ne yazdım ben? X eksi b bölü a yazmış oldum. A'lar gitti. Kalan ifadelerde b'ler gitti. Fx kaldı. Benim fonksiyonum artık bu. Peki bu fonksiyonda ben fa Koymuşum. Koyalım. A eksi B bölü A. O da hocam kime eşitmiş bakıyorum. O da 3B bölü A'ya eşitmiş. Alttan A'ların gittiğini görebilirsin. A eksi B 3B oluyorsa A da buradan 4B olur. Yapacağım şey basit değil mi artık? Geleceğim şurada A gördüğüm yere 4B yazacağım. 4B artı 2B bölü 4B eksi B. O da eşittir 6B bölü 3B. O da 2'ye eşit. Çok tatlıydı. Arkadaşlar fonksiyonun tersini de bitirdik. Aslında fonksiyon konusunu bitirdik. Bir sonraki dersimizde yeni nesil fonksiyon soruları çözeceğiz. Görüşmek üzere.